Var ya tam dingilsin ya.
Ne oldu yine?
Abi
Ya mevcut konuşma varken bir daha özelden arıyor. Pardon abi yanlışlıkla aradım diyor.
Ha. Hani gördüm onu ben. So düştü biri geri geldi. Ona baktım.
<laughs> Ya var ya. Ulan sözleri ya.
Benim sana Solda buggy girdi.
abi solda buggy var.
Sol buggy daha kolay.
Sola bug'e girdi. Orası 4 4 4 4 4.
Daha kolay.
Burası 4.
Canı bir. Ana lan burada 4 kişi varmış ya.
Aynen 4 dedim ya.
Ana Abu Maşal dedin, Abu vurduk lan.
4x 6x atabilirim.
Yok lazım ne?
Sen abi şunu. Sen sat.
Benim var her şeyim ya.
Bir bak kalanı alırım.
Ana AWM var, alırım ya. <laughs> AWM.
Var mıymış her şeyin?
Bir şey söyleyeceğim. Ben Red Dot'ı yine düşürdüm. Ha bak da. Ha okey. Ha, pardon. Acaba şey Novo çıkıyor olabilir mi?
Dikkat edin. Sağ evler dolu olabilir.
Novo da çıkmış olabilir kanka.
Olabilir. Sağ ev de dolu olabilir bu. Aa geldi geldi geldi.
Önümüz. Hata yapılır mı orada bro?
Elinize sağlık.
Sol sol şuradan attı şuradan.
Enemies ahead!
Tamam.
Buradan bir yerden ateş etti biri.
Açıktan gidiyor önümüzden.
Gör.
Al abi sen bana.
Gördüm sağda.
Can abi sen de bu Can abi bak.
Okey.
Botmuş da.
Ama bu değildi. Bence bu değildi.
Bu değildi. Bak bak.
Ay ileride ileride.
Dropla dropla.
Yok yok yok.
AWM hop.
Drop'lular.
Hop yakaladı onu.
Oy adam.
Onu da yakaladı. Kovala arabayı.
Son bir abi.
Son bir kule
Son bir kulübe içi
Son bir
içi.
Can abi.
Kulübe içi.
kulübe kulübe abi.
Kulübe kulübe kulübe.
Aldın abi.
Vur vur vur.
Sen al al al.
Tamam okey.
Al.
Kulübe içinde.
Elinize sağlık.
Adamsın.
Siz de. <laughs> Arap AWM'yi yakaladı kanka.
<laughs>
Oo iyi yaptın abi orada.
Eyvallah.
Can abiyle oynarken alışın onu.
<laughs> Bana böyle maçlar lazım kanka, ciddi bak. Bana mobil vallahi çok kolay geliyor ya.
Şeyin üstüne çıktın mı peki? Benle oynamadıktan sonra bir bomba atmıştın ya benle oynarken. Can abi bot geliyor, alsana şunu.
Enemies ahead!
Bot var abi sağda da şurada.
Düşman görüldü.
Livik'te hatırlıyor musun Can abi?
Hatırladım. Nerede lan bot? Aa okey çok.
Önünde.
Bitirecek
Arkada
Bot da var abi.
var mı?
da var.
Düşman görüldü.
Bir tane daha var. Bir tane daha geldi bu taraftan.
Ha, şuradan da geliyor. Soldan ileride.
Nerede?
Sol sol sol. Arka arka. Şöyle.
Bunlar takım sanırım. Aynen.
Aynen.
Aynen takım bunu.
Aa iki tane takım bunlar abi.
İki bot var lan bunlar.
Sol var, sol var. Sağ var.
Yok bunlar
Eline sağlık.
Sizin de. Şey hatırladım o bombayı ben. Böyle gidiyorduk. Aa, önümüzde de bir araba gidiyor.
<laughs> Aynen.
Ben bombayı bir atıyorum önümüzdeki arabaya küt.
Yok olmuştu araba.
Evet.
Sayı biz vurmadıkça azalmıyor bak, bu güzel bir şey.
Evet. Eğlenceli oluyor. Uçak rotasyonu tam ortayı kesmesine rağmen hala ortada. Alanı shelter'da hep şurada bitirecek.
Hayır.
Şurada bir yerde.
Bir köprüye bakalım o zaman. Belki Nova falan geliyorsa.
Okey giderim. Benzin bastım.
O zaman Poçinki tarafına Düşman görüldü.
Boş. Aa, araba gidiyor, araba gidiyor.
Düşman görüldü.
Tamam okey.
Oraya girdi kanka o adamlar.
Enemies ahead.
Girdi mi?
Girdi girdi.
Sonra gel.
Gel sağa döndü, sağa döndü.
Düşman görüldü.
Abi yaklaşana kadar sıkmayın da bir anda ne olduğunu anlamasınlar.
Okey. Durdu ama, durdular ama. Run koydular. Bizden
Buz
Tamam buz koymuş.
haberleri var.
gördü, gördü, gördü. Gördü bizi.
Bizden haberleri var kanka.
Siz de abi. Siz de siz de siz de. Kulübe
Tamam abi.
bayıldı biri. Can abi bomba atsana oraya. Tam arkasına bomba at abi.
Attım attım. İki tane attım.
Tamam at, o ölecek onlar.
Abi sen.
Can abi
Eline sağlık.
adamsın. Bir bomba daha var, bayılabilirsiniz. Ha, tamam.
Yok. Uzak düştü.
Bunlar iki miydi?
Ha ikiymiş.
2-2. Onlar görüp sniper deneyecekti de.
Bizi görmüşler mi?
Aynen gördüler. Gördüler gördüler. Bakıyor daha çocuk bize bakıyordu.
Yok yok hani neyse.
Şu arabayı değiştirelim ya.
Adam var solda adam
Adam Can abi, Can abi.
Tamam abi. Bura abi.
AFK geldi. AFK geldi.
Can abi.
Vurun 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 vurun.
Ya.
Lan nasıl hasar yedin?
Bir baygın. Araba arkası.
Vur vur onu vur. Ben önce zıplıyorlar falan diye düşündüm.
Can abi.
Hiçbir şey yapmayınca adamlar. Pam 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 pam.
8x var Can abi burada.
Vallahi alırım kanka ya.
Tam bulut.
Ya siz sal yaptığınız zaman ben zevk almıyorum ama bak. Harbi.
Abi o ya şöyle almışken al hepsini de biz zaten tryhard maçlarda rakipleri de tanıyınca ona göre oynuyoruz.
Evet.
Bir de çocuk AFK'ydı biliyor musun?
Ha ben dedim mi? Bir şey yapmıyor gibiydi.
Bak bir tane daha var. Bak bak bir AFK. Ay botmuş.
Dedim.
Çocuk duvar dibinde, hatta Emirhan dedi abi AFK dedi, bir anda canlandı.
Şu sağdaki drop vardı.
Enemies ahead.
Oraya doğru gitsene. Sağda bir yere drop attı da göremedim.
Tamam okey abi.
Adamlar var.
Adam.
Abi adam var, adam var.
Eline sağlık.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
O AV'yi yedi ha.
AWM yedi kanka. Ben sonra arabadan eğim aşağı inmedi.
7 7 aynen.
Bu taraftayım ya, indiremedim. Benzin ay benim canım yok lan. Neyse bandajlarım. Devam et, devam et.
Bas abi.
Devam et, devam et. Hiç şeye gitmedik. Şu okul önüne doğru gitsene sol tarafa kanka. Oraya gelen olmuş olabilir.
Tamam. Toki tarafını alma.
Ha ha aynen.
Aha çatışıyorlar.
Ben anladım bunlar ne tarafta ya. O Mayta'nın diğer tarafı var ya, kesin oradalar. Hiç gitmedi o tarafa.
Ha, olabilir.
Daha alana toplanamamışlar o zaman.
Şu taraftalar bak abi. Şu taraftalar.
O şuradan buggy geçiyor abi sol tepe.
Neresi?
Baksana abi, gördün mü?
Gördüm.
O harika bir kasma oldu.
Aynen hala gidiyor.
Başka bir kasma oldu bak.
Gördüm. Bu önümüz dolu olabilir abi. Dikkat edin. Bak şu önümüze.
Temiz.
Değil.
Sol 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 yakın. Buggy. Canı bir o çocuğun ya. Çocuk bize bakıyor sadece. Eğim inmiyor aşağıya kanka. Dur beşeni çekeyim şunu.
Şimdi inecek abi.
Şimdi hasar lazım.
Tamam.
Headshot yedi arabadaki.
Lan!
Adam.
Ben vurdum sandım.
Pardon abi.
Benzin bitti kanka. Önümüzde araba vardı solda, onu al.
Şurada bir yerde araba.
Arka
Sağda.
Sağda.
Enemies ahead!
ev dışı öyle yan tarafı gibi. Eve sıfır çocuk. Haberiniz olsun.
Evdeydi galiba.
Eve sıfır. Evin içinde değil çocuk. Bak.
Aa, sol sol sol.
Drone koydum.
Arkadaşı. Çatı çatı Can abi.
Cana bir vurdum ana. Cana bir onu. Aa, evin solunda.
Aşağı indi çocuk, haberiniz olsun.
İki kişi var abi.
Aldı.
Aa, helal çocuk. Helal lan sana. İçeride biri de. Balkonda, balkona baksana balkona.
Eller önde. Eller.
Eline sağlık olsun benim.
Öldüler abi.
İşte bu ya. Aranan kan bu ya.
Arabayı değiştireceğiz değil mi daha?
Arabayı değiştir, ben şuradan bir yelek çekeceğim.
Şu aşağıda araba var ya. Kulüp olabilir ya.
Gel ya biz temizini alalım.
Geldim.
Aa.
Tamam.
Yusuf.
Yosef.
Yusuf.
<laughs> Yusuf.
Joseph.
Evet.
Bu araba da ne emektar be. Bir aldık inemedik.
Bir tık öyle oluyor ya.
Vallahi.
Bu aracın bir özelliği var abi. Sana sıkmıyorlar. Arabaya sıkıyorlar.
<laughs>
<laughs>
Öyle öyle.
Kanka sizde de oluyor mu mesela böyle adama vuruyorsun uzaktan render mesafende ama hasar
Bak.
Saymıyor.
almıyor. Aynen.
Aa, evet abi var. Evet.
Aynen aynen. O arabayla giderken çok oluyor.
Bizde çok oluyor. Aynen arabada gidiyorum. Arabadakilere headshot AWM atıyorum. Küt hasar iniyor ama adam ölmüyor.
Aynen. Aynen abi. Çok oluyor ya.
Hı.
Drop shot atınca da oluyor mesela, değil mi?
Evet.
Adam
Oluyor oluyor.
Ben çok drop shot kullanmıyorum da.
Adam
Yok, adam atınca hasar saymıyor.
Ha aynen. Bu adamların hepsi solda kanka bence.
Enemies ahead!
onda şey oluyor ama biliyor musun Can abi? Diyelim bir adama backstep atacaksın.
Hı-hı.
Vuruyorsun ya saymıyor. Ama adam da anlamıyor senin ateş ettiğini, bir daha <laughs> vurabiliyorsun.
Ha, o ayrı bir güzel.
Onda da öyle bir şey oluyor.
Miltiye dolu galiba, çok kasıyor abi. Açıktı bir de.
Solda birisi ölmüş.
Şurada bir durayım bakalım ya.
Okey. Ben o adamların bu soldaki evlerde olduğunu düşünüyorum nedense.
Kask yeleğin ne durumda Can abi?
İyi iyi güzelim ben.
Ha.
Bak, bu sefer dürbün değiştirmem gitmiş kapmış. Ve yani yakın mesafe olsa şu an adam öldürür beni. 4x'ti ne yapacağım? Oğlum kimsede ses seda yok ya.
Ha şurada abi bak.
Düşman görüldü.
İşaret işaret miltiye miltiye. İki kişi.
Ha, oha tavaya çarptı.
Yani kafalıyordum abi.
Nerede abi? Nereye
Hangar hangar.
Ne biliriz ölümü sandığı.
Düşman görüldü.
Hangar.
Senin şartın bende çıkmadı bro biraz önce biliyor musun?
Çıkmadı mı?
Çıktı mı bro? Çıkmadı değil mi?
Bu şimdi önden baydıysanız arkaya geçmiştir.
Şu yamaçta.
Böyle attım. Hangar içi ya. Solda direkt.
İçeride içeride.
Kaldırmış.
Eline sağlık.
Güzel. Diğeri de öldü o zaman aynen.
Hı-hı. Çocukta da AWM varmış.
Abi, abi.
AWM vardı. Bütün maç yattı.
Ne? Görmedik hiç sol tarafta.
Göremedik hiç adını. <laughs>
<laughs>
Bu araba ilk fight'ımızdaki arabaydı.
Aynen.
Benzinimiz bitecek.
Hadi var abi.
Bassana Sezer.
Hadi var abi. Benim aşağıda.
Düşman görüldü.
Bug'ım var, ben basıyorum dedi zaten. Neyse alana girdim zaten ya. Sıkıntı yok. Aynen tam ortasında
Geldi.
Düşman
Aa, balkonda balkon.
ha, zıplıyorlar.
görüldü.
Can abi onlar sen ne?
Ya ben olmuyor ya.
Bence kalp atıp vur abi bunları, öyle yap.
Kalp atıp nasıl yapıyoruz?
Ya at emojini vur çünkü emülatörde şey oluyor.
İki kişi kanka bunlar.
Vurduğun adamlar seni izliyor.
Bunlar iki kişi.
3 3 abi, 3 3 3'ler.
Bir çatı var, bir aşağıda var.
Ha var var, aşağıda 2 var abi. Böyle kalp dağıtayım da çocuklara ayıp olmasın.
Lan atamadım ki, emoji açtım oraya, bekliyorum kaç dakikadır. Ha.
Elinize sağlık, güzeldi.
Güzel maç.
Teşekkür ederiz sona kalanlara da ya. Ah, güzel maç. Güzel puan. Artı 17.
Kaç puan?
17.
Oy.
10. 11.
Elinize sağlık, güzel maç. Bayağı güzel maç. Let's go!